It's too late. You're in the dark side.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Salı ve Çarşamba maçlarından bahsedeceğim. Şampiyonlar Ligi maçları var. Birkaç tane de yan lig, işte lig maçları var falan, kupa var falan. Onları anlatacağım. 6-7 tane maçım var. Hemen böyle hızlıca anlatıp gideceğim. Pazar günü biliyorsunuz harika bir videoydu. Gerçekten güzel geçti. Fenerbahçe 4-1 kazandı. 3.5 üstü ve 1, 1.75 orandı. Karşılıklı gol var ve üst. Karşılıklı gol olur demiştim. Zar zor kazandı. İsmail Kartal'ı anlamakta zorluk çekiyorum. Yani zaten 3-0 kazanmışsın. Neyin rotasyonunu yapıyorsun? Niye Szymański'yi oynatmıyorsun? Bu arada ben bunu çekerken, videoyu çekerken Beşiktaş maçını izliyorum. Az önce Cenk'le bir penaltı kaçırdı. İnanılmaz, maça karşılıklı gol var vermiştim. Yani <laughs> inanılmaz bir durum. Yani bu kadar kötü bir Beşiktaş uzun zamandır görmemiştim. Son dakikalarda biraz reaksiyon gösterir gibi yalandan yani oynuyorlar. Bence Fernando Santos da çok uzun kalmaz. Yakında Samet Hoca'yı görürüz Beşiktaş'ın başında diye düşünüyorum. Evet, pazar günden devam edelim. Güzel şeylerden <laughs> bahsedelim. Beşiktaş kötü gidiyor biliyorsunuz. Leverkusen Wolfsburg maçı vardı. Leverkusen 2-0 kazandı. 1 ve 1.5 üstü 1.30 orandı arkadaşlar. İdeali bu demiştim. 1 ve 2.5 üstü 1.79 orandı. Wolfsburg tabii ki kırmızı kart görünce tamamen kapandılar. Hani hiç gol denemesi bile yapmadılar. Maalesef 2-0 bitti. Yani 2.5 üstü alanlar için maalesef diyorum. Paris Saint-Germain Reims maçında demiştim ki 2.5 üstünü düz almak lazım. Gündüz maçı sonuç olarak gollü bir maç bekliyorum. Hatta 2-2 bitti maç. Ben maç sonucu 1 ve 2.5 üstü bekliyordum tabii ki. İşte Mbappe falan yedek soyundu. Muhtemelen bu hafta arasındaki Nice maçı yüzünden olabilir. Hani dinlensin falan diye. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü olmadı ama 2.5 üstü düz alanlar kazandılar arkadaşlar. Arouca Sporting Lisbon maçı vardı. Sporting Lisbon maçına düz 2.5 üstü 1.41'di. Maç sonucu 2.5 üst, daha doğrusu Sporting kazanır ve 2.5 üst kazanmaktan başka çaresi yok demiştim. Çünkü şampiyonluk için mücadele ediyorlar. O da gerçekleşti. 3-0 kazandı Sporting Lisbon. Real Madrid 4-0 kazandı. Arda Güler gol attı. Son golü attı. Güzel de bir gol attı gerçekten. Düz kazanır. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst 1.49'du. 1 ve 2.5 üstü 1.80'di. Liverpool Manchester City maçında Liverpool kaybetmez. 1-0 çifte şans 1.30 orandı. Kazanabilirdi gerçekten. İkinci yarı sürklese ettiler Manchester City ama atamadılar. West Ham Burnley maçında ev 1.5 üstü Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü bekliyordum ben. Burnley'den 2 tane yedikten sonra geri dönüşü yaptılar ama zaman yetmedi maalesef. 2 tane attılar. Ben maç sonucu 1 bekliyordum. 2-2 bitti maç. Young Boys Basel'i ilk yarıdan 3 gol atarak 4-0 5-0 bitti galiba. Ben ondan sonra bıraktım çünkü. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 2-0-3 orandı. Düz maç sonucu 1 1.78 orandı. Pazar günü gerçekten harika geçti. Şimdi arkadaşlar bu arada skor sorusunu bilen bir arkadaşı da Liverpool maçından skor sorusunu bilen bir arkadaşı aldım gruba. Onu da söyleyeyim. Efendime söyleyeyim. Şimdi öncelikle birer like atarsanız harika olur arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız harika olur. İstanbul'da olanlar için söyleyeyim. Perşembe günü akşam 9'da Kadıköy Woodstock'ta olacağım. Orada eşimin müzik grubunun şeyi var, konseri var. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda internetten de takip ederseniz süper olur. Instagram adresini yorumlarda bırakacağım. Hani bir takip yaparsanız harika olur arkadaşlar. Sevinirim. Yeni bir gruplar çünkü. Biraz böyle Instagram'da falan böyle büyümek gerekiyormuş. İşte mekanlar falan, aa bakın takipçisi var falan demek için. Bir el atarsanız süper olur, onu da söyleyeyim. Nora Wiz zaten yorumlarda bırakacağım, oradan bakarsınız. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi Salı günü maçlarına. Şampiyonlar Ligi'nde rövanş maçları. ARSENAL Porto deplasmanındaydı. ARSENAL 1-0 deplasmanda yenildi ama biraz daha böyle rölantide oynadılar diyebiliriz. Porto gerçekten çok iyi bir savunma yaptı o maçta. Aynı zamanda 1-0'da böyle hani Evanilson'la biraz böyle sürpriz bir gol oldu gerçekten. Hani böyle 0-0 bitecekmiş gibiydi maç. Burada açıkçası ben Arsenal'in kazanacağını düşünüyorum maçı. 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Bunlar tabii ki düz sonuçlar. Düz 2.5 üstü 1.45. Karşılıklı gol var ve üst 2.23 oran. Bakın bu da risklisi. Hani Porto'da bir tane araya sıkıştırabilir diye düşünüyorum. 2-1 3-1 gibi bekliyorum skor. ARSENAL kazanır. 2-1 olur, uzar falan. Hani böyle Arsenal'in çünkü kupa maçlarında böyle bir sıkıntısı var yani. Kupa maçlarında maç bitirme sıkıntısı var. İlk yarı 4.5 üstü korner 1.61 oran. Porto'nun çok iyi savunma yapacağını, Arsenal'in ilk yarıdan 4-5 tane 6 tane korner kullanacağını düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 4.5 üstü korner 1.61 orandan maçın ana tahmini olacak benim açımdan. İlk başta 11 tane korner çıkmıştı. İsterseniz düz 8.5 üstü, 9.5 üstü o şekilde de alabilirsiniz. Gelelim Barcelona-Napoli mücadelesine. Barcelona-Napoli maçında da korner mantıklı görünüyor bana. İlk maçta 11 tane korner çıkmıştı. İlk maç 1-1 bitti biliyorsunuz. Deplasmanda Barcelona'da 1-1 berabere kalmıştı Napoli.
Açıkçası Barcelona'nın kendi evinde kolay kolay yenileceğini sanmıyorum bu Bernabeu'da. Napoli geçen seneki Napoli değil, aynı oyuncular olmasına rağmen işte Osimhen, Kvaratskhelia, Politano, Anguissa, Zielinski, işte Mario Rui falan herkes var ama o ruh yok. Çünkü hoca gitti biliyorsunuz. Hoca gittikten sonra bu ikinci hoca böyle hafif hafif kıpırdanmalar görüyoruz Napoli'de. Ama sıkıntılılar. Deplasmanda daha da sıkıntılılar. O yüzden Barcelona burada turu geçer bence. Hani kazanır diye düşünüyorum. Ama bir tane de gol yer Napoli'den. Onlar da gol yiyorlar. Karşılıklı gol varı 1.53. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst falan denenebilir. 8.5 üstü korneri de 1.36 oran. Bence bu maçta da çok korner çıkar. Burada da ana tahmin olarak alabiliriz. Hatta isterseniz korner kuponu yapmış olalım. Bu maçın 8.5 üstü korneriyle ARSENAL maçının ilk yarı 4.5 üstü korneri 1.36 1.61 tam böyle 2.10 2.20 civarında bir oran yapar arkadaşlar. Güzel oran bence. Gelelim Championship'te Birmingham'la Middlesbrough'un mücadelesi var arkadaşlar. Middlesbrough'un playoff hattıyla arasında 8 puan fark var. Norwich'in 8 puan gerisinde. Birmingham'da düşme hattında şu an. Düşme hattının bir tık üzerinde 39 puanla. O yüzden o alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor. Son dönemde de evinde herkese gol atıyor. Hatta Southampton'a 3 tane attılar. Southampton son dakika bir 7. gol atarak kazandı falan. O yüzden Birmingham'ı ben Middlesbrough'a gol atacağını düşünüyorum ki zaten Middlesbrough'da pozitif futbol oynayan bir takım. Onların da mesela bakın deplasmanda oynadığı 18 maçın 13'ü karşılıklı gol var olmuş. Kendi evinde içeride 17 maçının 11'i karşılıklı gol var olmuş Birmingham'ın. Karşılıklı gol varı 1.45 orandan maçın ideal tahmini olur arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üstte 1.67 orandan denenebilir. 1-1 iki tarafa da yaramaz yani. İki tarafta daha yukarıları hedefliyor. O yüzden karşılıklı gol üstte olur diye düşünüyorum. O da 1.67 oran. Ama ideal kuponlara karşılıklı golü alınır düz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de Almanya Kupası'nda Almanya 3. Lig'den Saarbrücken biliyorsunuz buraya bir efsane yaratarak geldiler. İşte Karlsruhe'yi elediler 2. Lig'den. Eintracht Frankfurt'u elediler. Bayern'i elediler ve karşılarına Mönchengladbach çıktı. Mönchengladbach da ligin pozitif futbol oynayan takımlarından bir tanesi. Tabii ki Saarbrücken'den çok daha güçlü bir kadroya sahipler. Burada onlar da Saarbrücken'i ciddiye alacaklardır ve az kadroyla çıkacaklardır. Sonuçta ligde çünkü Avrupa kupalarına gidebilmek için önlerinde çok fazla takım var. Yani o sıralamada değiller. Burada bir kupa galibiyeti almak ki Bayern, Eintracht Frankfurt gibi böyle dişli rakipler elenmişken tek maç usulü oynanacak maç. O yüzden de burada ben karşılıklı gol var denemesi yapacağım. Mönchengladbach gol yiyor çünkü biliyorsunuz. Karşılıklı gol varı 1.59 oran. Hani kupa maçı olduğu için bunu ana tahmin alalım. Belki 1-1, 2-2 böyle bitebilir maç. Karşılıklı gol var ve üstte Mönchengladbach klasiği olsun.
Hani riskli bir tık daha denemek isteyen 1.79 orandan bunu da deneyebilir. Çünkü Mönchengladbach maçları daha hafta sonunda 3-3 bitti. Köln maçı biliyorsunuz. Onu da vermiştim, karşılıklı gol var üst olarak. Burada da karşılıklı gol var ideal 1.59 orandan kupa maçında. Evet, gelelim Atletico Madrid Inter mücadelesine. Çarşambanın ilk maçı arkadaşlar. Inter deplasmanda evde kendi evinde 1-0 yenmişti ama gerçekten 3-0 4-0 yapabilirdi. Gol beklentisi 2.30'un üzerindeydi. Atletico Madrid'de Morata, Griezmann gibi işte bu sene Atletico Madrid'i sırtlayan oyuncular var. Ki Atletico Madrid ligde kendi evinde hiç yenilmedi bu sene. Ama Şampiyonlar Ligi'nde evinde gol yiyor. Burada da bence Inter hani öyle 1-0'a yatar diye düşünmeyin. Bence Inter burada da kazanabilir ama gol yer diye düşünüyorum. Maçın karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol varı 1.62 oran. Atletico Madrid kendi evinde seyircisinin önünde bence Inter'e bir tane atabilir. Ki mesela Benfica maçlarını hatırlayın Inter'in. Yani deplasmanda biraz daha pozitif oynuyorlar. Tabii 1-0 aldılar, daha savunma yapacaklar, geçiş hücumu kovalayacaklar falan. Ama Atletico Madrid de kendi seyircisinin önünde burada bir gol atacaktır diye düşünüyorum. 1-1, 2-1 böyle biter maç diye düşünüyorum. Hani 2-3 gol bandında biter. Inter'i kazanmaya daha yakın görüyorum ama karşılıklı gol varı bana ideal görünüyor. Ya da bu maçın da mesela 8.5 üstü korneri denenebilir. Karşılıklı gol üst 1.99 oran. Riskli tercihim bu. Çünkü 2-1 bir taraftan bir taraf kazanacak diye düşünüyorum açıkçası. Ve %70 ihtimalle de Inter kazanır diye düşünüyorum. HAKAN ÇALHANOĞLU orada biliyorsunuz harika işler yapıyor. Hatta kendisinin dünyanın en iyi orta sahası olduğunu falan iddia etmeye başladı. Orada bir dur demek lazım. İşte bir açsın De Bruyne'yi izlesin. <laughs> Efendim söyleyeyim bence. Hani De Bruyne varken kimse mesela ben olsam bir orta saha oyuncusu olsam şu an De Bruyne hala 10 numara orta saha oynarken çıkıp ben dünyanın en iyisiyim demem yani açıkçası. Çünkü gerçekten Hakan'dan çok daha yetenekli oyuncular var bence. Burada arkasını toplayan bir Barella var mesela Inter'de. Biraz da onu şeyde görmek lazım. Mesela milli takımda da görsek mesela Hakan'ı öyle geldiğinde mesela milli takımda da böyle bir esinti yaratsa, takımı sırtlasa falan, uzaktan şutlar, goller, asistler falan yapsa dediğine katılacağım ama yani sadece Inter'de çok iyi savunma yapan, etrafında gerçekten çok iyi oyunculardan kurulu bir takımla performansını yukarı çıkartmak kolay gerçekten. De Bruyne için de aynısını söyleyebilirsiniz ama De Bruyne gerçekten çok uzun zamandır hem Belçika milli takımında hem oynadığı Manchester City'de bence hani son dönemin efsane futbolcularından bir tanesi. Biraz böyle Hakan'ın bence şaka yapmıştır diye düşünüyorum. <laughs> Evet. En ufak yani ilk aklıma De Bruyne geldi mesela yani. Daha örnekler çoğaltılabilir yani. Bir sürü orta saha oyuncusu var yani. HAKAN ÇALHANOĞLU şeye gelene kadar, Hakan'a gelene kadar bence. Evet, açıkçası dediğim gibi burada Inter kolay kolay turu bırakmaz. Turu geçer alınabilir mesela düz. O şekilde de denenebilir. Ama dediğim gibi ben karşılıklı gol var bekliyorum. 2-1 Inter, 1-1 Inter falan böyle bitebilir maç. Yani 2-3 golü de mantıklı görünüyor bu durumda. Gelelim çarşambanın diğer maçına, Dortmund PSV mücadelesine. Edin Terzic ve Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde başka bir seviyede oynuyorlar arkadaşlar. Ligde bu sene çok iyi işler yapmıyorlar. Çok beraberlik aldılar. O yüzden de şu an şampiyonluk potasında değiller. Hani Şampiyonlar Ligi potasına giriyorlar ama şampiyon olma ihtimalleri yok. Ama en azından Şampiyonlar Ligi'nde devam edebilirler. Deplasmanda aldıkları 1-1 bence önemli. Kendi evlerinde o sarı duvarın önünde 70 bin seyircinin önünde oynayacaklar. PSV'nin de deplasman karnesi çok hoş değil açıkçası. Yani deplasmanda kolay kolay kazanamıyorlar. Bence burada Dortmund turu geçer almak en mantıklısı. 1.45 oranı var arkadaşlar. Dortmund turu geçer diyorum. Ana tahminim bu olacak yani. İdeal kupona bunu alabilirsiniz. Karşılıklı gol var. Üst bekliyorum. PSV'de çünkü Luuk de Jong önderliğinde gerçekten iyi işler yapıyor. Herkese gol atıyorlar. Mesela işte Arsenal'le oynamışlardı. Arsenal'le 4-0 kaybetmişlerdi. Sevilla'yı 3-2 yenmişlerdi deplasmanda. Lens'le 1-1 berabere kalmışlardı deplasmanda. Yani ki iyi savunma takımlarıdır. Bence Dortmund'a da bir tane atarlar. Dortmund da iki taneyle karşılık verir diye düşünüyorum. İlk yarıdan bir Dortmund golü de denenebilir. İlk yarı ev 0.5 üst. Çünkü böyle maçlarda Dortmund'un saldırarak başladığını hep gördük. Burada da yine saldırarak başlarlar diye düşünüyorum. İlk yarıdan bir Dortmund golü 1.58 oran. Bu da denenebilir bence rahatlıkla. Karşılıklı gol var üst 1.50 oran mesela. Ne gerek var? İlk yarıdan bir Dortmund golü denemek, yani kendi seyircisinin önünde ilk baskıyla falan bir tane atmasını beklemek daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Ama dediğim gibi 2-1, 3, 3-1, 3-2 falan böyle bir Dortmund galibiyeti bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum yani açıkçası. Maç sonucu 1 de 1.85'miş. Yani o da denenebilir ama turu geçer daha mantıklı. Çünkü gerçekten tecrübeli bir kadro var. Bakın Donyell Malen, işte Füllkrug, Julian Brandt mesela 8 gol 10 asist. Adeyemi genç oyuncu, o kıvırcık saçlı, gerçekten yetenekli. Sakatlığı atlattığından beri de gayet iyi. Sabitzer, Bynoe Gittens, Marco Reus gibi, Marco Reus, Reus diye söyleniyor galiba. Çok yetenekli oyuncular var ve çok tecrübeli oyuncuları var. Evinde bırakmaz turu. Evet, gelelim Premier Lig'de bir erteleme maçı var. 17. haftada oynanması gereken Bournemouth'la Luton Town mücadelesi. Luton Town'u son dönem ne için alıyoruz? Karşılıklı gol var için alıyoruz biliyorsunuz. Bournemouth'ta bu arada Solanke yok arkadaşlar. Senesi yok. Solanke takımın en golcü oyuncusu 14 golle. Burnley'de de 2-2 berabere kaldılar. Burnley'de değil pardon ama Bournemouth da berabere kaldı bu hafta galiba. Sheffield'da 2-2 berabere kaldılar. Ki ilk yarıdan da gol yediler. Luton Town pozitif futbol oynayan bir takım. Bu maçta karşılıklı gol var, çok ideal. 1.44 oran. Çünkü Luton Town öyle böyle deplasmanda ortalama 2 gol yiyor, 1 gol atıyor arkadaşlar. O yüzden karşılıklı gol var 1.44 alınabilir. Karşılıklı gol var ve üst 1.53'müş. Yani elimi sürmem. Onun yerine 3.5 üstünü denerim. Yani riskli deneyeceksem ya ideal karşılıklı gol var alırım 1.44 ya da 3.5 üstü denerim. Çünkü 2-2, 3-2. İlk maçı mesela 3-2 kazanmıştır Luton Town. Burada da bir sürpriz Luton Town galibiyeti görebiliriz. Çünkü Luton Town şu an dipten kurtulmaya çalışıyor. 21 puanla. Nottingham Forest 24 puanda arkadaşlar. Bu maçı kazanırsa Nottingham Forest'la puanları eşitleyecek. Bournemouth'un işi biraz daha kolay, yani daha rahat puan açısından. 32 puandalar şu an. Solanke'nin olmaması önemli. Yine gol bulabilirler diye düşünüyorum. Ama Luton Town da atar. Belki iki tane atar. 2-1, yine 2-1, 3-2 böyle bir Luton Town galibiyeti görürsek de şaşırmam. Riskli tercihim de maç sonucu 2 ya da deplasman 1.5 üst falan denenebilir arkadaşlar. Bunlar riskli tabii ki. İdeal olanı karşılıklı gol var. Ondan sapmayalım. Korner 8.5 üstü, 9.5 üstü. Bunlar ideal. Luton maçlarında çok korner çıkıyor, onu da söyleyeyim. Evet, devam edelim. Kupada çeyrek finalde Paris Saint Germain'le Nice karşılaşıyor. Nice'in son dönem arkadaşlar performansı çok kötü açıkçası. Son 5 maçta 4 mağlubiyet, 1 beraberlikle oynuyor Nice. Paris Saint Germain son 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlikle oynuyor. Hani Paris Saint Germain'i anlayabiliriz. Bir yandan Şampiyonlar Ligi falan oynuyorlar ama açıkçası ben Nice'i anlayamıyorum. Nice'te bir sıkıntılar var açıkçası. O yüzden burada Paris Saint Germain'in galibiyeti bence denenir. Maç sonucu bir 1.29. Böyle kupayı da zaten bırakmak istemezler yani. Bütün kupaları süpürmek istiyorlar sonuçta. Burada da maç sonucu bir 1.29 orandan kendi saha seyircisinin önünde zaten. Nice gol atabilir mi? Evet, atabilir. Hani Reims'tan daha kötü bir takım değil Nice. Yine 1-0, 2-0, bir tane gol atabilirler diye düşünüyorum. Ama 2-1, 3-1 bir Paris Saint Germain galibiyeti görebiliriz burada. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstte 1.52 oran. İsteyen de düz ev 1.5 üst. Maç sonucu 1 alabilir arkadaşlar diyeyim ve videonun sonuna geleyim. Tekrar hatırlatayım, bu perşembe günü ayın 14'ünde Kadıköy Woodstock'ta olacağım. Saat 9'da beklerim gelmek isteyen arkadaşları. Güzel bir müzik dinletisi olacak. Eşim ve grubu.
İsterseniz gelin orada takılalım, akşam 2-3 saat laflarız. Aynı zamanda müzik dinleriz. Onu da söylemiş olayım. Aynı zamanda yorumlara da şeyi bırakacağım. Instagram linkini bırakacağım. Oradan da takip ederseniz harika olur. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.